Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni kamera arkası görüntülerle karşınızdadır. Sizlere Karamel Yapım'ın Kanal 7 ekranlarının yeni dizisi olan Günlük dizisi Emanet'ten bahsedeceğim. Emanet dizisi yeni bölümde neler yaşandı arkadaşlar? Herkesin merak konusu olan Seher ve Yaman arasında yaşanan aşk ortaya çıkacak mı? Her zaman kadınlardan nefret eden Yaman'ın Seher'e karşı duygularını gören İkbal ve Zühal çok heyecanlı bir hal geçiriyorlar ve Zühal'ın planları baş tutmuyor arkadaşlar. Zühal Seher'i konaktan uzaklaştırmak istiyor ve Yaman'la yaklaşmak kararı almıştır. Bakalım Yaman Zühal'a yaklaşacak mı ve Yusuf'un teyzesini konaktan uzaklaştıracak. Yeni dizimiz Emanet'i izleyip yeni görüntüleri kanalımızda bulabilirsiniz. Bizden bu kadar.